Özge ile Kahve Bahane'de T V yüz ekranlarında yepyeni bir bölüme, yepyeni bir haftaya hoş geldiniz. Bugün birbirinden kıymetli iki tane hocamızla fitoterapi üzerine konuşacağız. E, fitoterapist Hakan Özkul ve fitoterapist Şenol Şensoy bizimle birlikte. Hoş geldiniz efendim. Fitoterapi ne değildir? Halk arasında ne yanlış biliniyor, size de onu sorayım o zaman.
Şenol Hoca fitoterapinin e, olması gereken şeklini anlattı. Yani doktorlar tarafından ve bilimsel yöntemlerle yapılması gereken bir tedavi olduğunu söyledi.
Tabii.
Bunun dışı insanların bilinçsizce, rastgele bitkileri tedavi için kullanmaları da fitoterapi olmayan, fitoterapinin dışında olan şeyler. Geçmiş dönemde, yani iki bin on dört yılında resmi hüviyet kazanmazdan önce iki bin on dört yılında Sağlık Bakanlığı'nın resmi tedavi yöntemi olarak kabul ettiği bir yöntemdir fitoterapi.
Hı hı. Hı, iki bin on dörde kadar resmi bir şey yoktu yani.
Tabii evet. Böyle bir yöntemi de yoktu. Hı hı. Ha, fitoterapi yok değildi ama tedavi yöntemi olarak, ama iki bin on dörtten sonra resmileşti.
Anladım. Kabul ediyorum. Hı hı.
Resmi olmadığı dönemlerde el yordamıyla da tabii insanların kendi kendilerini veya eş dost tavsiyesiyle veya çoğu kez toplumumuzda olduğu şekliyle aktar tavsiyesiyle yapılan bir tedavi gibi algılandı fitoterapi.
Hı. Hı. Hı hı.
Fitoterapi kesinlikle bu değildir. Bunun altını çizeyim.
Hı hı.
Ve bu tip hastalıkların tedavisinde insanlar kesinlikle eş dost tavsiyesiyle, aktar tavsiyesiyle, ne olduğu bilinmeyen bitkilerle kendilerini veya yakınlarını tedavi etmeye kalkmasınlar.
Hı hı.
Bunun adı asla fitoterapi değildir. Ve bunun ciddi sağlık riskleri de söz konusudur.
Hı hı.
Fitoterapide ise kullanacağınız bitkilerin tedavide kullanılma yeterliliği olması lazım. O standartları içermesi lazım.
Hı.
Yani tedavi etme gücü olması lazım.
Hı.
Sağlıklı olması lazım. Üretim standartları bu tarif ediliyor. Artı bunu yapacak kişinin doktor olması lazım.
Hı.
Yani doktor olmayan bir insanın fitoterapi uygulamasını yapması asla mümkün değildir.
O çok önemli işte. Hı hı.
Peki sorunuzun cevabı, demek ki doktor olmayan bir insanın yaptığı şey fitoterapi kesinlikle değil.
Fitoterapi kesinlikle değil. Buna dikkat etmek gerekiyor.
Artı sadece doktor olmak da yetmiyor. Resmi olarak Sağlık Bakanlığı'nın fitoterapi uygulama sertifikasına da sahip olması lazım insanın.
Hmm, her doktorun yapabildiği bir şey de değil.
Bu sertifik, tabii bu sertifika yoksa demek ki ehil bir insan tarafından yapılmıyor demektir.
Ve çok kötü sonuçlar da doğurabiliyor değil mi? Bu bitkilerin ilaç olarak kullanılması.
Tabii ki her şey, çünkü her şey hem zehirdir hem şifadır.
Doğru.
Dozla ilgili. Su şifadır ama suyu aşırı kullanırsanız, dengesiz kullanırsanız su bile zehir olabilir.
Yıkıcı. Evet.
Tuz şifadır ama tuz bile zehir olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunun ayrımını kim yapacak? Hangi bitkiyi Diğer bitkilerle birleşik olumlu etki sağlaması şeklinde kullanım da mesela fitoterapide yaptığımız bir şey var.
Nasıl kullanılır?
Sinerji diyoruz buna. Yani bir bitkiyi bir bitkiyle kullanıyorsunuz, etkisi bir artı bir iki olmuyor.
Artıyor.
on oluyor, yirmi oluyor.
Hmm.
Şimdi bunu kim bilecek?
Ya da o bitkilerden ya da o bitkilerden elde edilen şeyleri elde etme yöntemleri.
Veya tam tersi.
Bunların hepsi çok önemli değil mi?
Tabii kısacası bilimsel ve resmi meşru fitoterapi yöntemi uygulamalarının dışındaki hiçbir şey fitoterapi değildir.
Hı hı. Fitoterapi değildir.
Bunlarla oluşan sağlık riskleri de asla fitoterapiye mal edilemez.
Hı hı. Mal edilemez. Peki dünyada fitoterapinin e, kullanım alanları nasıl? Mesela hangi ülkeler daha çok kullanıyor? E, biz ne durumdayız onlara göre?
Eskiden şöyleydi. Eskiden derken yani yakın tarihi kastederek yine söylüyorum.
Hı hı.
Fitoterapi işte Hindistan'ın, Japonya'nın, Kore'nin ve başta Çin'in uyguladığı bir tedavi yöntemi gibi dünyada ağırlıklı olarak öne çıkmıştı. Ama fitoterapi aslına bakarsanız dünyanın her yerinde ve her konumunda da var.
Var.
Ama özellikle Şenol Bey'in de altını çizdiği şekilde son kırk yılda Avrupa'da Uzak Doğu'yla ticaretin bunda etkisi var.
Hı.
Bitkisel tedavinin insanlara sağladığı avantajları önce batılı tüccarlar çok net gördüler. Ya bu insanlar bir şeyler yapıyorlar, bitkilerle bir şeyler yapıyorlar.
Hı.
Birçok iyileşmez denilen hastalıkta iyileşmeler görüyor. Bunu özellikle batılı tüccarlar gördüler Doğu ile irtibatlarında. Ve bu ister istemez bir kamuoyu oluşturdu. Bu kamuoyu batılı ülkelerin sağlık politikalarını da etkiledi.
Hı.
Ve talep oluştu ve etkiledi.
Ve talep oluşturdu tabii ki.
Başta Almanya olmak üzere Almanya bu konuda bu sefer bilimsel araştırmalara çok ağırlık verdi.
Hı.
Amerika'da keza öyle ve bir baktık ki işte otuz kırk yıllık süreç içerisinde fitoterapide, fitoterapide Almanya, Fransa, İngiltere, Amerika ama Almanya hep ön sıra gidiyor.
Gitgide arttı. Önde.
Çok anormal bir noktaya gelmişler.
İleriye geçmeye başladılar. Yani e, fitoterapi aslında hep hayatımızda vardı ama gitgide son kırk elli yılda her ülkede artmaya başladı. Hakan Hocam, doğurganlığı arttırmak veya sağlamakta da e, özellikle kısırlık tedavisinde de fitoterapiden çok çok bahsediliyor. Burada nasıl kullanılıyor?
Bir kısırlık dediğimizde erkekten ve kadından kaynaklanan faktörler var. Sağlıklı bir gebelik için ne lazım? Erkeğin sperminin kaliteli olması lazım.
Kesinlikle.
Bunun bütün üretim aşamalarını düşünün.
Hı hı.
Spermin oluşması, gelişmesi, kalitesinin artması, hareket bir mekanizma. Vücudun bir süreci var.
Hı hı.
Aynı benzeri mekanizmalar nerede var? Kadınlarda da var.
Hı hı.
Yani yumurtanın gelişmesinde de var.
Yumurtanın üretimi. Hı hı.
Burada karşılaşılan problemler, yumurtanın gelişmesindeki bir eksiklik, spermin kalitesindeki bir eksiklik kısırlık olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Bizim fitoterapide peki yaptığımız şeyler ne? Bir, Hastalık mekanizmalarının ortadan kaldırılmasında tıbbi bitkilerden faydalanıyoruz. Hı hı. Örneğin enflamasyon dediğimiz bir tablo var. Az önceki mesela başka programlarda da sıkça siz de duymuşsunuzdur.
Tabii tabii.
Enflamasyon dediğimiz bir durum var.
Vücutta büyük bir düşman.
Büyük bir düşman birçok hastalığın birçok hastalığın oluşmasında da sebep oluyor.
Sebep. Kesinlikle.
Ve bu spermin kalitesini azaltmada da bir faktör, yumurta kalitesini azaltmada da bir faktör.
Hı hı. Hı hı.
Doğadaki biz güçleri, tıbbi bitkilerin güçlerini işte bu hastalık oluşturucu faktörlerin ortadan kaldırılmasında da kullanıyoruz.
Hı hı.
Başka? Bu mekanizmaların yani sperm kalitesini, sayısını, e, şeklini iyileştirme, yumurtanın kalitelerini, miktarını arttırmayla ilgili olarak vücudun kendi mekanizmalarını harekete geçirmede de kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunun en temellerinden bir tanesi de, mekanizmalarından bir tanesi ki bizim fitoterapiyle ulaşmak istediğimiz en önemli amaçlardan bir tanesi kök hücreleri harekete geçirmek.
Hı.
Yani hem sperm gelişiminde hem de kadın yumurtalık gelişiminde temel hücreler var.
Hı hı.
Kök hücre dediğimiz hücreler var. Yani hücre üreten hücreler.
Zaten kök hücrenin ne kadar önemli olduğunu artık her yerde görüyoruz.
Evet. Heh, biz bitkisel tedaviyi bu kök hücrelerin iyileştirilmesinde kullanıyoruz.
Bütün tıp kollarında. Hı hı.
Hücrelerin otofaji gibi kendilerini iyileştirmesinde kullanıyoruz.
Hı hı.
İyi hücre üretilmesi için organların iyi kanlanmasında kullanıyoruz.
Hı hı.
Toksik maddelerin, ki kısırlıktaki en temel faktörlerden bir tanesidir.
Toksik madde.
Okside edici maddeler dediğimiz, toksik maddeler dediğimiz maddeler sperme zarar veriyor, hareketini, sayısını vesairesini bozuyor.
Hı hı.
Yumurtaya zarar veriyor, gelişmesini engelliyor.
Hı hı.
Toksik maddelerin nötralize edilip uzaklaştırılması, antioksidan dediğimiz etkiyle de biz faydalanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani saymaya kalkarsanız o kadar çok farklı mekanizmalarla bizim kendi içimizdeki iyileştirici faktörleri harekete geçirerek, doğadaki iyileştirici maddeleri entegre ederek, fitoterapiyi böyle özetleyebiliriz.
Çok. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz kısırlıkta da birçok aileye, yani kısırlık problemi yaşayan, çocuk sahibi olamamış binlerce insana biz fitoterapiyle faydalı oluyoruz.
Faydalı olabiliyorsun.
O yüzden diyoruz ki İbn Sina'nın dediği gibi kısırlık için de bunu söyleyebiliriz, diğer hastalıklar için de böyledir.
Hı hı. Hı hı.
Temel prensip olarak hiçbir hastalık iyileşmez deyip kendinizi geri çekmeyin.
İyi. Kenara çekilmemek lazım.
Fitoterapinin de, fitoterapinin de hem kısırlıkta hem de Şenol Hocam da ifade ettiği gibi kanserde bize sağladığı faydalardan istifade etmek mutlaka herkese tavsiye ettiğim şey.
Şimdi döneceğiz oraya. Hı hı. Kesinlikle tavsiye edilen bir şey. Hakan Hocam, e, kısırlık tedavisinde genelde erkek kısırlığı üzerine mi fitoterapi kullanılıyor, kadın kısırlığında da yine aktif olarak kullanılır mı?
Kısırlığın tek sorunu ya, ya tek e, kaynağı erkek veya tek kadın değil.
Ya da kadın değil. Hı hı.
Dolayısıyla yani çocuk sahibi olmalarını sağlaması için insanların her ikisiyle de ilgilenmeniz lazım.
Hı hı.
Her ikisine çözümler üretmeniz lazım. Fitoterapik yaklaşım açısından da bu böyledir. Yani bir erkek geldi, bakıyorsunuz sperm sayısına, sperm sayısı düşük. Bunun artması lazım. Sperm hareketlerinde problem var. Bunun iyileştirilmesi lazım. Veya bazen hiç olmadığı azospermi dediğimiz tablo da var olmuş olabiliyor.
Hı hı.
Bunların iyileştirilmesi veya şekil bozukluğu dediğimiz morfolojik bozukluklar söz konusu vardır. Bunların iyileşmesi lazım. Kadında da aynı şekilde bakıyorsunuz e, yumurta olgunlaşmasında, rezervinde, adet düzeninde, adet düzeninde veya işte dediğiniz gibi ileri yaşlarda yumurta kalitesinde düşüklükler var.
Hı hı. İleri yaşta
Ve baktığımızda kısırlığın zaten yarısının sebebi erkeklerse yarısı da kadınlar.
kadınlar. Hı hı.
Dolayısıyla her ikisine de faydalı olmanız lazım. Benim burada anlatmak istediğim şey şu. Tabii ki insanlar diğer tedavi yöntemlerini, yani tıp, tıpta var olan diğer tedavi yöntemlerini, farmakolojidir, cerrahidir vesairedir.
Farmakolojik olarak.
Bunları tabii ki yapsınlar. Ama birçok insan kanserde olduğu gibi kısırlıkta da
Bazen sonuç alamıyor, değil mi?
fitoterapiden hem sonuç alamayabilir veya aldığı sonucu daha iyi noktalara taşıyabilir, taşımak isteyebilir. Fitoterapiden istifade etme her insanın hakkıdır.
Hı hı.
Bunu bilmesi lazım. Her insanın bu tedavilerden de istifade ederek kısırlık problemiyle baş etmede sağlayabileceği, kazanabileceği çok büyük kazanımlar var.
Hı hı. Hı hı.
Bunu hekimler de aslında görüyorlar. Gör, yani aslında derken daha çok görmeye başladılar. Niçin? Çünkü fitoterapik destek aldığını gördükleri hastalardaki olumlu gelişmeleri insanlar görünce doktorlar da bu sahaya ilgi duymaya başladı ve doktorlar için düzenlenen Sağlık Bakanlığı tarafından eğitim, fitoterapi eğitim programlarına doktorların ilgisi olağanüstü fazla.
Tabii. Hı.
Veya üniversitelerdeki fitoterapi ile ilgili yüksek lisans eğitimlerine doktorların ilgisi çok fazla artmaya başladı, arttı.
Hı hı. Hı hı.
Niçin? Bu olumlu gelişmeleri doktorlar da görüyorlar.
Çünkü faydayı görüyorlar. Hı hı.
Yeter ki burada bir eksiklik şu, kanaatimce bunun da giderilmesi bu problemi de ortadan kaldıracaktır. Hala eğitimlerimizde, yani tıp fakültesindeki eğitimlerde bildiğim kadarıyla, yeni mevzuat değiştiyse bilemiyorum, fitoterapi ile ilgili dersler olmadığı için doktorlar mezun olduktan sonra bunu ancak öğrenmek durumunda kalıyorlar.
Mesela Almanya'da var mı? Tıp fakültelerinde biliyor muyuz?
Bilmiyorum ama orada da eğitim olduklarını, aldıklarını biliyorum. Yani bazı dersler olarak belki başlı başına değilse bile bazı dersler aldıklarını mutlaka biliyorum ben.
Biliyorsun. Hı hı. Peki dünyada ölümlerin yüzde elli nedeni kalp damar rahatsızlıkları. Ee, herhalde dünyada birinci sırada şu an, değil mi? Kalp damar rahatsızlıkları ölümlerde.
Evet.
E, fitoterapi burada da kullanılıyor mu? Yani şöyle diyeyim daha doğrusu, bütün medikal tedavileri, işte cerrahi tedavileri yaptığımız yerlerde fitoterapi var mı?
Kalp damar rahatsızlıkları dediğiniz gibi ölümlerin en önemli sebeplerinden bir tanesi. Fitoterapide bizim istifade ettiğimiz en önemli hususlardan bir tanesi de bu. Doğrudan kalbin kendisiyle ilgili sağladığı fitoterapinin, yani tıbbi bitkilerin doğrudan kalbin kendisine sağladığı faydalar, daha iyi çalışması, daha iyi kanlanması.
Hı.
Çünkü bu organ sonuçta bir motor gibi sürekli çalışan bir şey.
Kesinlikle.
Bunun daha iyi kanlanması lazım. Bunu besleyen damarlardaki damar tıkanıklıklarının giderilmesi lazım.
Hı hı.
Bunun önündeki, kalbin önündeki diyelim tansiyon problemi var. Bu problemin çözülmesi lazım. Damarları, kalbin damarları ve vücudun damarlarını bozan bir hastalık var. Şeker hastalığı. Bu hastalığın ortadan kaldırılması lazım. Yani biz fitoterapiyi hem doğrudan kalp hastalığının kendisinde hem de kalp hastalığına sebep olan diğer hastalıkların iyileştirilmesinde etkin kullanıyoruz.
Hı hı. Hem kalbi güçlendirmede.
Tıbbi bitkilerin bu konuda olağanüstü etkisi var.
Sizin de fitoterapi ile ilgili bu yaptığınız çalışmalar gerçekten çok etkili oluyordur eminim. İyi ki geldiniz, ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.
Özge ile Kahve Bahane'nin bugünlük sonuna geldik. Yarın yine sizleri T V yüz ekranlarında bekliyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.